Mikroplar havaya geçer geçmez havalandırma kanalları ile tüm binaya yayılır, primer filtrelerden geçer, hafif nezleye ya da daha ciddi hastalıklara neden olurlar. Kötü iç ortam hava kalitesinin nedeni serpantin ve drenaj tavasında biriken küf ve mantarlardır. Sonuç olarak küfün mikotoksinleri ve sporları tüm binaya yayılarak astım, alerji, yorgunluk, baş ağrısı, nezle gibi semptomlarla düşük verimliliğe ve alerjilere neden olurlar. Serpantinde biriken küf burada tutucu ya da biyolojik primer haline geliyor. Bu da filtrelerden geçen tozun serpantinin dişlerine takılmasına ve dolayısıyla da MRSA, Pseudomonas ve Aspergillus gibi enfeksiyona neden olan mikroorganizmaları üreten ve yayan karmaşık biyofilmlerin oluşmasına neden oluyor. Bunlar ayrıca binaya da yayılırlar. UVC emitörlerini monte ederek havada gezinen virüs, bakteri ve küften %99 oranında kurtulabilirsiniz. Aynı zamanda serpantin üzerinde oluşan küf ve biyofilm oluşumunu yok eder ve böylece mikotoksin ve sporların hastalık ve baş ağrısı yaymasını engeller. Mikropların içindeki DNA'ları yok ederek serpantin kanatlarını sürekli temizler. DNA yok edildikten sonra mikrop ne büyür ne de çoğalabilir ve dolayısıyla ölür. Ölü küf kirle birlikte düşer ve atık su ile birlikte drenaj tavasına atılır. Serpantinlerde oluşan besin kaynağını kaybeden kanallarda büyüyen biyofilmler de ölür. Sonuç, personel hastalığının ve devamsızlığının %25 ile %50'ye varan oranı azalır, mükemmel iç ortam hava kalitesi ortaya çıkar ve hastane enfeksiyonlarında olağanüstü azalma olur. Hangi sektörde olursanız olun, havalandırma enerjisinden %10 ile %20 arasında tasarruf sağlayabilir, serpantin temizliği gereksinimini ortadan kaldırabilirsiniz. İnsanların çoğu havalandırmada yaşayan mikroorganizma toksik kokteylini görebilselerdi, inanılmaz korkarlardı. Eskiden virüsleri yanlış anladığımız için kendimizi korunmuş hissederdik ve bakterilerin su yollarından dağılmadıklarına inanırdık. Legionella ve SARS bu şehir efsanesinin doğru olmadığını göstermiştir. 24 Haziran 2009 tarihinde ASHRAE'nin yönetim kurulu havalandırma sisteminin virüsleri yaydığını belirten bir durum belgesi yayınladı. Bu durum son zamanlarda norovirüs ile ilgili gerçekleştirilen tıbbi çalışmalarca da doğrulanmıştır. Hastaneler partikülleri %99.97'ye varan oranda engelleyen HEPA filtreler kullanarak korunduklarını sanırlar. Ancak genel itibariyle 0.03 metreküp havada 100 bin mikropartikül bulunur. Dakikada 250 metreküp bir hava taşıyan kanalda yaklaşık 80 milyon partikül bulunmaktadır. Bu durumda HEPA filtreden dakikada ortalama %0.03 ya da 24 bin partikül geçmektedir.
Bazı mikroorganizmalar dahi içeri girse hastaları enfekte edebilirler. Bakterisiz ve küfsüz bir iç ortam hava kalitesi elde edin.